DJ Seko.
Başak Hanım şu an bizimle birlikte. Hoş geldin Başak.
Merhaba, hoş bulduk.
Heyecan var değil mi? Çok heyecanlı bir şey bu.
Evet, biraz.
Seko.
It's the Juice Mix Show.
İşte bu şeyi çok yakalayamıyorum ben. Mesela programa biri geldiği zaman hoş geldiniz diyorum, kalıyorum. Ondan sonrası bende yok. <laughs> Heyecanlanıyorum, böyle elim ayağım titriyor.
Radyo Biz Alemde.
Şarkıyı söyleyen abimiz şu anda canlı yayında İrfan abimiz, İrfan Yıldızcan. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk sevgili Seko Baba. Nasılsın, iyisin inşallah?
Çok teşekkür ediyorum. İşte biz artık radyo olayında istediğimize ulaşabildik desek yeridir. Çünkü yayına verip şarkısını dinlediğimiz direkt canlı yayına telefona bağlayınca abi havasından geçilmiyor, bak açık söyleyeyim sana.
Seko.
Yani yemin ediyorum şu an hava 1500.
Ağlama bu günler gelir de geçer babam. Ağlama bu dertler elbette biter babam. Ocaksız köylerinde dumanlar tüter elbet. Ben yandım siz yanmayın Allah aşkına.
I love you, baby.
İki damla gözyaşımla satıldım pazarlarda.
My DJ.
Belki de Sensin Ork'la da birleşince, belki de Sensin'le birleşince daha da güzel oldu. Şimdi bizim tabii ki de öncelikle hedefimiz donör sayısını arttırmak ve insanların bütün dikkatini buna çekmek. Çünkü çok kolay, sadece 5 dakikamızı ayırarak hayatlar kurtarabiliyoruz. Ülkemizde çoğunluğu çocuk olarak binlerce insan uygun donör bulunamadığı için yaşaması mümkünken hayatlarını kaybediyor. Biz de bakıyoruz ve bu aslında çok basit, birçok kişinin hayatını kurtarabiliriz. İşte buna dikkat çekelim dedik. Şimdi biz FM ve Menemen Belediyesi, belki de sensin, hep birlikte böyle güzel bir festival havasında insanların bu dikkatini çekip bir kişinin bile hayatını kurtarabilsek kendimizi çok başarılı sayacağız. Çok mutlu olacağız. İnsanların hayatlarına dokunacağız. Ve bunu yaşarken yapacağız. Hiçbir yorgunluk olmadan her şey bizim için çok kolay aslında. İnsanların hayatlarına dokunmak. Sadece bunu fark etmemiz gerekiyor. Biz de Serkan Bey'le işte böyle bunları sadece fark ettirmeye çalışıyoruz ve diyoruz ki sadece 5 dakikanızı ayırıp gidip donör olabilirsiniz. Hayat kurtarabilirsiniz, mutlu edebilirsiniz ve siz de çok mutlu olabilirsiniz.
Seko.
It's the Juice Mix Show. Radyo Biz Alemde Tekiz.